Bir müsteşar yardımcımız vardı.
Asansöre binin abi, e, üç numaraya basın.
Müsteşar atandı herhalde. Ben size telefonumu verdim çünkü.
Bu arada KOSGEB Müdürümüz. Evet, hayırlı olsun. Ee, Mehmet Bey, Kerem Bey, bize sizi bekliyordu.
Mübarek.
Çok şey var aslında. Ee, şu an Türkiye'nin kalite merkezinden e, Doktor Muzaffer Kıraç Bey'le hem e, tanışma şerefine nail olduk. Hem e, Hakkari Ticaret Odası adına e, I S O dokuz bin bir belgesi almaya hak kazandık.
Tamam, e, ben şu an ticaret odasında bir toplantıdayım. Vaktin varsa gel oraya.
E, bununla ilgili ben bazı bilgiler arz edeceğim. Tabii konuyla ilgili e, Muzaffer Bey sizlere e, daha detaylı bilgiler sunacaktır. E, bildiğiniz gibi şimdi I S O'nun bir tanımını yapalım.
Tamam, ben e, buradan çıkıyorum. İstersen ofise gel, istersen telefonla, istersen ticaret odasına gel.
E, Uluslararası Standartizasyon Örgütü'nün bir kalite yönetim sistemi standartıdır. I S O dokuz bin bir belgesi ise ilgili kuruluşun ürün veya hizmetlerin uluslararası kabul görmüş bir yönetim sistemine uygun olarak sevk ve idare edilir.
Ee, üç günden beri Hakkari'deyim. Ee, akşam otele, otelin önünde arabayı park ettik. Sabah çıktık. Araba yok. Dedim nerede araba? Vallahi dedi şuradaki araba sizin. Öncelikle e, Hakkari Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımıza, şahsında ve tüm ekibine e, bu misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olsun kendisi de dün göndermedi. Çığ tehlikesi var Muzaffer Bey diye. Çünkü akreditasyon yarım kalır bize de bir şey olursa. E, Doğu'nun Hakkari'den başlayarak e, Mardin, Nusaybin, Kızıltepe'ye kadar birçok oda ve borsasına, birçok kurumuna hizmet veriyoruz. Türkiye genelinde şu anda Türkiye'nin dışında da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ticaret ve Sanayi Odası'na da hizmet veren bir firmayız. Ee, biz Doğu'yu çok önemsiyoruz. Ama açık konuşayım, dost acı söyler. Ben e, Doğu'da yaşayan ticaret adamlarımızın, Doğu'da yatırım yapan iş adamlarımızın istikrara ve yatırıma aslanın ota baktığı gibi baktığını düşünüyorum. Eğer Doğu'da siz piyasanın içerisinde olmaz, aslan payınızı almazsanız maalesef ortalığa çakallar e, saldırır. Hakkari'nin çok güzel, e, inşallah Sayın Başkanım tam bizim istediğimiz gibi bir başkan, atik, hızlı karar verebilen, çünkü Japonların güzel bir sözü var. Hakkari'nin ters lale bir değeri, doğru mu? Şimdi buna Muş da sahip çıkıyor, Adıyaman da sahip çıkıyor. Biz Türkiye olarak maalesef Türkiye e, ayran dediğimiz zaman aslında Doğu'nun bir değeridir. E, sarayımız var. İnanın e, eğer restore edilse İngiltere'de dört tane taş var. Yıllık İngiltere'deki ziyaretçi sayısı arkadaşlar bir buçuk milyon.
Şu an V H S kullanıyor. Betamax vardı. Yani devir değişiyor. Biz şu anda burada Hakkari'nin geleceğiyle ilgili gelecek yıl ne yapabiliriz diye konuşurken Bill Gates, Microsoft'un yönetim kurulu başkanı iki bin elli bir yılının programıyla alakalı beyin takımıyla bir toplantı oluşturuyor. Üç günlük yine bir eğitim vermiştik. Hakkari'de bundan sonra Allah kısmet ederse Ticaret ve Sanayi Odamız eğitim konusunda da aktif olacak. Ben üyelerimizden şunu rica ediyorum. Eğitimden kaçmayın. Bir şeyler öğrenmek, bir şeyleri not almak, e, yeniliklerle ilgili haberinizin olmasını istiyorsanız Ticaret ve Sanayi Odamızın e, düzenlediği ve diğer kurumlarında düzenlediği her türlü eğitime mutlaka katılım sağlayın. Gel Fikret.
Yok, teşekkür ediyoruz.
Ekip nerede?
Teşekkür ediyoruz.
Yönetim kurulu da.
Ee, yapalım. Alabilecek misiniz? Bir plaketi arzu edeceğiz. Ee, Hakkari'mize tekrar hoş geldiniz.